Kanka niye bu kadar mesajlaşıyorsun? Ay, aynaya bakıp duruyorsun. Ya güzelliğimi kontrol etmem lazım. Zoe'yi yenmeye çalışıyorum. Bak canım, Zoe'yi geçmen önemli değil. Güzellik önemli değil. Anlıyor musun? Biliyorum ama çok seviyorum. Ay, hiç anlamıyorum seni. Ben oturacağım şuraya diye kankalarım bek- gelmesini bekleyeceğim. Dört kişilik kanka yeri. Biliyorum. Dört kişilik kanka yeri. Of. Kankalar ne haber? Bu durmadan aynaya bakıyor işte. Evet, biliyorum. O korkunç bir şey. Kanka gel hadi. Kanka. Hadi gel bakalım. Tamam kanka, geliyorum. İki kişilik galiba bu kanka yeri. Evet, iki kişilik. Bu kankalık yeri hiç anlamıyorum. Çok sıkışık bir yer. Evet. <laughs> Gerçekten sıkışık bir yer. Kedi. Hep aynaya baktığın yüzünden. Sana da yer kalmayacak Delila. Olsun canım, aynaya bakacağım ben. Oturamaz mısın Delila? Öyle bak aynaya. Tamam peki. Ay, çok süsçüsün. Gerçekten. Sana ne? Ama gerçekten tarzım çok şık olmasını istiyorum ki o Zoe Trent'i geçmeliyim. Zoe Trent'ten daha güzel olmam lazım. Ama ille de Zoe Trent'ten güzel olmana gerek yok. İlle de yok. Hani öyle bir şey olsa yani saçmalamış olacaksın yani. Çok saçma ya. Zoe Trent'ten daha da güzel olmana hiç gerek yok. Zaten çok sıkıcı bir şey öyle olması. Zoe Trent'ten güzel olunca ne hak edeceksin ki? Limon! Bir ağzını kapatır mısın? Ah. Peki, kapatıyorum.
Ama görürüz. Bakalım ne yapacaksın yine. Bakalım ne yapacaksın yani gerçekten. İşte kankalar, ben aynaya bakmayı işte o kadar seviyorum yani. Hikayem bile var bununla ilgili. Yuh be, hikaye bile yapmış ya. Yuh yuh. Aynen yuh. Nasıl yani, hiç inanamıyorum sana. Yani. Kankalar. Şu çöp şey kutusuna bakın. Burası galiba bir penguenin eviymiş. Kanka ne diyorsun sen? Kanka doğru mu söylüyorsun? Kanka doğru mu? Kanka? Evet doğru. İşte orası. O çöp kutusuna her gün o penguen gelir. Onun üstüne girer. Ay, onun içine girer. Ay. Evet. Şimdi de girdi. Ay, kusacağım galiba. Kızlar ben kusacağım. Sonra geliyorum. Sesi bile çıktı ya. Yuh! Yuh ya. Bağırma sokakta. Sokakta bağırılır mı hiç? Versen onu da. O afacanın hali ne olacak acaba? Acı, af, acaba afacanın hali. Aynen ya. Mesela ne olacak ben yani? Bunun içinde durmak ne kadar güzel. Şu an sonbahar mevsimindeyiz kanka ama hala havalar çok sıcak. O kadar sıcak hava ki. Ay evet kanka, hava bu kadar sıcak ki ya. Gerçekten kanka çok sıcak. Şey, bugün yiyecek var mıydı? Anna, Anna. Efendim canım. Şey, bugün yiyecek satıyor muydunuz? Yok, bugün satmıyoruz. Bugün pazar. Nerede pazar oldu? Oldu işte. Kankalar kusmadım ama geldim. Kus, ku, kustuğunu demek zorunda değildin. Biliyorum limoncuğum. Ay, aynaya bakmak ne kadar güzel. Şu aynayı bir elimden, elinden bırakamadın. Senin tarzımla ilgileniyorum. Zoe Trent'i geçeceğim. Evet, Zoe Trent'ten daha güzel olacağım işte. Bak, Zoe Trent'ten pek güzel olmana gerek yok. Zoe Trent'ten güzel olman bile önemli değil. Önemli değil.
Yani Zoe, karşına bir gün Zoe Trent'ten güzel olan birisi de çıkabilir. Bunlar da kim böyle ya? Aa, kasabamıza yeni gelen kişi. Kasaba değil o, şehrimize diyeceksin. Aa sen, sen kimsin ya? Sen benim adımı boş ver. Rainbow Power benim adım, anlıyor musun? Ee, hadi. Hadi ben gidiyorum. Tamam git. Rainbow Power! Ne var? Gel. Şey, sence Zoe Trent'ten güzel olmamı sağlama için ne yapabilirim? Ben Zoe Trent'i tanımıyorum ama televizyonlarda gördüm galiba en son. Tamam peki, televizyonlarda gördüysen o zaman söyle. Peki söylüyorum. Ama iyi dinle. Söyle. Bir tutam ay çekirdek yağı. Yüzüne onun spreyini sıkacaksın. Evet. Ee, bir tutam e, bir tutam mor saç renk e, tozu, bir de pembe renk tozu. Peki başka şey başka var, var mıydı? Yoktu yoktu. Şey galiba yoktu. Varsa söyle lütfen. Ha, hatırladım ne olduğunu. Bir de başka şey vardı. Ee, Zoe Trent kadar güzel, ay Zoe Trent kadar güzel olmanın başka bir sebep daha. Yüzünü morla boyayacaksın. Yani ekstra morla. O makyajı yapacaksın. Sonra Zoe Trent gibi güzel olacaksın. Yapacağım. Yarışmalarda Zoe Trent'i geçeceğim. Peki hadi benden bye. Nereye gitti o ya? Allah Allah. Kankalar ben biraz şey yapacağım. Peki. Şansa bak ya. Aynaya hep bakmak benim sıkıcılığıma gitti ama. Olsun, çok güzel aynaya bakmak. Kankalar ben ayna, aynamı size emanet edersem şimdi onu yanlışlıkla şey yapacağınızı düşünüyorum. Ondan aynayı size emanet etmeyeceğim. Emanet etmeyeceğim.
Peki. Emanet etmesen de yeter zaten bana. Emanet etmesen de. Peki. Emanet etmiyorum. Gör, görürsünüz siz. Görür. Ha? Hiçbir şey anladım yok. Gerçekten ya. Gerçekten gerçekten bunu anlamış değilim ya. Anlamış değilim ha. Anlamış değilim. Gerçekten değilim. Ee! Hiç. Hiç. Daha bakımını yapıyormuş. Ve çantasını da alıp dışarı çıkacakmış. Şimdi onun dediklerini yapalım. Bir, bir kutu şişemiz var. Arı renk, arı şişesi. Neyse biz şunu şöyle bırakalım. Ay ay ay. Ah, kafam çıktı. Ah, çanta. Muza taktım. Aa, bu çantaya gerek yok. Tabii Zoe Trent olduktan sonra bunların hiçbirine gerek yok. Aynaya bile. Sonra kendime bakacağım aynadan. Ah, çok heyecanlıyım. Evet. Kankalarımla Zoe Trent tipinde buluşacağım. Evet. Yes. Evet. Şimdi o dediği yönergeler. İlk önce ayçiçeği yağı. Evet. Şimdi um, biz bunun tane te, şey şuralarından akıtacağız. Şimdi de şey adı neydi? Neydi? Mor toz. Tam rengimiz biraz daha karardı. Şimdi um, şey neydi neydi? Şimdi şu şeyden çıkan şey tozu. Boşver. İşte her yerime bir tane toz yapacağım. Sonra Zoe Trent olacağım. Yes. Şimdi şarkılar söyleyeceğim. Neyse. Aman Allah'ım, Zoe Trent oldum, tarzıma bak. Hemen kolyemi takmalıyım. Umarım olur bu sefer kolyem. Beni herkesin tanıması için bu tasmayı takacağım, yani kolyeyi. Tamam. Artık hazırım. Zoe Trent'i geçeceğim. Dur, çantamı almadım. Zoe Trent'in şarkısından örnek yapan bendim. Yes. Zoe Trent'i geçtim hatta. Zoe Trent'i hep ezip geçeceğim zaten.
Zoe Trent. Yakındaki yarışmada ben kazanacağım. Anlıyor musun ben? Ben. Ben. Ya da şunu almayayım. Ben. Naber kankalar? Zoe. Zoe geldin mi? Zoe, inanamıyorum. Zoe gelmiş. Aa, hayranım oldum Zoe. Ay canım, kimi? Aa, Delilah'mış. Delilah Zoe'ye o kadar benzemişsin ki seni karıştırdım ya. Elbiseler falan filan, daha neler. Bayıldım. Tamamen yüzde yüz tarzörsün. Teşekkür ederim kankalar. Kankişler, kankalar. Kurabiyemiz çıkmıştır. Kurabiye çıkmış. Almak isteyen? Yok, ben değil. Yok, yok. Orçun! Ne zaman geldin? Orçun ne zaman geldin? Hadi gel. Of, her zamanki bildiğiniz gibi her zamanki Delilah işte. Değişmeyecek ki. Değişmeyecek. Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şey arkadaşlar, size çok teşekkür ederim yedi abone için. Çok sağ ol. Ve e, minişler cici bici olursa da doksan altı görüntülenme için size çok teşekkür ederim. Lütfen daha fazla abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Lütfen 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 like atın. Hadi bay bay.